Merhaba sevgili izleyiciler, ben Mirella Ashford, Weazel News Hava Durumu Bülteni ile karşınızdayım. Önümüzdeki 7 gün boyunca bizi nasıl bir hava bekliyor, birlikte göz atalım. Haftaya gök gürültülü sağanak yağışlarla başlıyoruz. Özellikle öğleden sonra yer yer fırtına ihtimali var. Bu yüzden dışarı çıkarken dikkatli olun. Gün içinde sıcaklık 17 derece, gece ise 5 dereceye kadar düşecek. Salı günü hava biraz toparlanıyor. Sabah saatleri biraz bulutlu geçse de öğleden sonra bolca güneş ışığı göreceğiz. Sıcaklık 13 derece, gece ise yine 5 derece civarında olacak. Haftanın ortasında çarşamba günü hava çoğunlukla bulutlu olacak. Ancak yağış beklenmiyor. Gündüz sıcaklık 16 derece, gece ise 4 dereceye kadar düşüyor. Hafta sonuna yaklaşırken bol güneşli günler bizi bekliyor. Perşembe ve cuma günü tamamen güneşli bir hava hakim olacak. Perşembe 16, cuma ise 21 dereceye kadar sıcaklık artıyor. Gece sıcaklıkları ise 6 derece civarında seyredecek. Cumartesi günü güneş ara sıra yüzünü gösterecek ama yer yer hafif yağmurlar da görülebilir. Sıcaklık 22 derece, gece ise 6 derece olacak. Haftayı kapatırken pazar günü sağanak yağışlar geri dönüyor. Hava bulutlu olacak ve zaman zaman yağmur bekleniyor. Gün içinde sıcaklık 17 derece, gece ise 4 derece civarında seyredecek. Özetle hafta başında fırtına ve yağışlarla başlıyoruz. Hafta ortasında bulutlu ama yağışsız bir hava görüyoruz ve hafta sonu yine yağmura dönüyoruz. Dışarı çıkmadan önce şemsiyenizi yanınıza almayı unutmayın. Weazel News Hava Durumu Bülteni'nde şimdilik bu kadar. Güncel hava durumu ve daha fazlası için bizi takip etmeye devam edin. Görüşmek üzere.